Maraş bildiğimiz gibi rüzgarlı yine. Şaşırtmıyor Maraş. Evet, videoya hoş geldiniz bu arada. 2 ay önce bitirme projemi vermiştim. Bugün de artık mezun oldum. <laughs> Diplomamı almaya geldim. Diplomam çıkmış. Beyler, mezun olmaya geldim ben. Üniversitemizin girişi. Son defa bir girelim bakalım. Üniversitenin tıp fakültesi şurası. Zaten şurada da yazıyor. KSÜ Tıp diye. Şurası da tıp fakültesi. Şuradan bakınca, havadan bakınca ay yıldız şeklinde. Spor fakültesi. Yine çok rüzgarlısın Maraş. Şurada depremden sonra yapılan konteynerler falan var. Şöyle kapatmışlar etrafını. AFAD'ın yapmış olduğu. Saat daha 7 falan, memurlar, çalışanlar yoktur. O yüzden beklemem gerekiyor 1-2 saat. O arada bir şeyler atıştırayım. 10 saat yol geldim Samsun'dan Maraş'a. Artık sıkıldım bu yolu gelmekten. Yılda bir defa falan geliyordum ama sıkıldım yani artık. Hep aynı yolu gitmekten. Artık inşallah çok gelmeme gerek kalmayacak. Öyle şimdi bekliyoruz. Bakalım menüde ne var? Burçak bisküvi, çizi var ve çikolatalar var. Bir de suyumuz var. Evet, sabah kahvaltısı bu şekilde. Ve rektörlük abi. Rektörlük ve manzarası olan banklar. Ah be, şu manzara. Kaç yıllardır şu manzaraya baktık. Maraş Ovası. Sanırım Ceyhan Nehri olması gerekiyor. Bu da Adana'ya doğru gidiyor. Şurada biraz güneşlenelim. Burası da otobüs durakları. Tabii ben burada inmiyordum. Ta üniversitenin en sonuna gidiyordum ben ya. Üniversitenin o kapı girişinden gösterdim ya videonun başında. Oradan benim fakülteye ulaşması yürüyerek 40 dakika. Yani hafif yokuş, in çık. Lan Maraş. Lan Maraş, bizi bitirdin ya. Fen fakültesi burası. İleride de ha şurada da Edebiyat Fakültesi. Aynen şurası Fen Edebiyat Fakültesi işte. Şu ileride de İİBF var.
Tabii bizim dekanlık orada. Biraz sonra oraya gideceğiz. Üniversitemizin camisi de burada. Hemen yanında yemekhanesi var. Caminin de arkasında kütüphane var. Böyle. Benim fakültem bunların da arkasında. En son, en son yani üniversitenin en sonunda. Maalesef. Üniversitenin yemekhanesi. Aslında bu ikinci yemekhanesi. Biz burada yiyorduk. Konferans salonumuz. Ve ileride de kütüphane. Son bir defa girip bakalım kütüphane. Ve hiçbir zaman çalışmayan fışkiye. Bu da burada. Hiç çalıştığını görmedim açıkçası. Evet, şurası bizim yemekhanemiz. Burası kafeler, marketler. İşte kırtasiye var. Şurada berber var. Yeni açılmış. Dönerci, dürümcü falan. Arkada oyun şeyleri, market falan. Bunlar yeni açılmış. Şöyle. Şurada PlayStation oyun alanı falan. Böyle bir yer burası AVM olarak geçiyor. Şu sonunda da dediğim gibi yemekhane var. Evet, zaman geldi. Saat 9.30 oldu. Ben şimdi mühendislik öğrenci işlerine gidiyorum. Dekanlığına gidiyorum. Mühendislik ve mimarlık diye geçiyor bizimki. Bakalım. Memurlar geldi mi? Çalışanlar geldi mi? Kaç yıldır beklediğimiz diplomayı alabiliyor muyuz? Alamıyor muyuz? Göreceğiz. Heyecanlıyım. Kaç yıldır emek verdiğimiz, beklediğimiz kağıdı almaya gidiyoruz. Sanırım artık üniversitenin içindeki konteynerleri kaldırıyorlar. Evet, şu an söküyorlar. 1,5 yıl oldu. Artık konteynerler kaldırılıyor. Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi. Dekanlığımız burada. Binamız taşındı aslında. Mühendislik Fakültesi artık burası değil. Ama dekanlık hala burada. Biraz sonra şu üniversite kartı artık olmayacak. Artık üniversitenin öğrencisi olmayacağım. Zaten fotoğrafım da çok kötü çıkmıştı. Evet.
Böyle heyecan var. Çünkü kaç yıldır okuduk, artık diplomayı alalım be. Yeter. Evet. Mühendislik ve Mimarlık Fakültesi dekanlığı. Bakalım. Nerede? Evet gençler, ben mezun oldum. Bu da benim diplomam. Mühendislik Fakültesinden mezun oldum. Gidiyorum şimdi. Buraları bırakıp gidiyorum. Tabii hemen de bir kendi fakülteme de uğrarım. Bakayım orada ne var ne yok. Sonra artık ayrılma zamanı. Şuradan geçeceğiz ve mühendislik fakültesine ulaşacağız. Şu arkadan yol var da orası uzun. Burası kısa ve kestirme olduğu için herkes burayı kullanıyor. Şöyle çakıllı bir yol. GoPro'm nedense çalışmıyor, bilmiyorum. O yüzden telefonla devam ediyorum. Geldik Mühendislik ve Mimarlık Fakültesine. Şuradaki ormandan geldik. Burada da bir sürü konteyner ev var. Ve bizim fakülte. Üniversitenin en sonundaki binalar. Gerçi şuraya da yeni birkaç tane bina yapmışlar ama onlar daha aktif değil. Şimdi gidelim, bizim hocalarımız buradaysa bir hocalarımızı ziyaret edelim. Sonra ayrılalım artık. İnşaat ve jeoloji mühendisleri buradaydı. Ve makine ve bilgisayar da buradaydı. Burada bizim şöyle bilgisayar mühendisliği ve Maraş manzarası. Girelim bakalım. Evet, kamerayı tekrar GoPro'yu çalıştırabildim. Fakültenin birinci kat. Buralar dersliklerde. Dersliklerimiz şu şekildeydi. Şurada kantin vardı. Şurada. Şimdi çıkalım bakalım üst kata. Hocalarımızın odaları orada. Bakalım varlar mı burada? Hocaların çoğu yoktu. Bir tanesi vardı. Onunla görüştüm. Şimdi çıkıyorum. Tabii ki de sıcak. Maraş sıcak abi. Bana göre değil.
Evet, tam karşıya da şöyle bir sürü konteyner ev yapmışlardı. Yani yapmışlar. Tabii biz sonradan geldikten sonra gördük. Ve bitti. Macera buraya kadardı. Ben gidiyorum. Şimdi öğrenci işlerinde bir belgem daha var. Onu almam gerekiyor. O belgeyi de alabilirsem imza bekliyorum. Başkan yokmuş. Yazı işleri başkanı mı? Toplantıda mıymış öyle bir şey. Öyle. Onu da alırsam artık gideceğim. Size şey göstereceğim bu arada. Buraya işte hani Kırgız, Kazak çadırları falan gelmişti ya, geleneksel Türk çadırları diye işte yardım gönderildi falan muhabbeti vardı. Şimdi onların yanından geçeceğiz. Onlar üniversiteye kurulmuştu bu arada. Tabii ilçelerde falan da vardı, Maraş'ın ilçelerinde. Şimdi onları bir bakalım. Kaldırmadılarsa burada olması gerekiyor. Evet, buradaydı. Tahtaları sanırım bunlar. Şu mavi kilim gibi bir şeyler var ya şurada. Onlar çadırların üstüydü. Hatta evet şunlar ya. Şunlar çadırların içindeki şeyler olması gerekiyor. Hepsini kaldırmışlar. Hiç kalmamış. Ama şu mavi gözüken şeyler onlar. Çünkü üstü hep öyle kaplıydı, mavi kaplıydı. Bu da konferans salonumuzun diğer taraftan görünüşü. Şu yandaki de kütüphane zaten. Bak şurada zaten yuvarlak şeklinde kurulmuş. Belli oluyor şurası şöyle, şöyle yuvarlak. Burada çadır vardı yani. Hatta şurada ismi de olması gerekiyor. Dayanışma Obası diye. Evet, yine arkada başka bir girişi daha var. Evet, öğrenci işlerinden de uluslararası geçerli diploma ek belgesi mi diyorlar, ne diyorlar? İçerisinde şey var. Transkript var. İngilizce işte. Onu aldım. Meğersem ayrı olarak istemek gerekiyormuş. Direkt olarak şeyin diplomanın arasına koyup vermiyorlar. Neyse, onu aldık. Şimdi üniversitenin tıp fakültesinde bir doktor adayı bir arkadaşımız var. Onun yanına gidelim. Havaalanı gibi hastane yapmışlar. Tıp fakültesi bu şekilde.
Evet, hastane bu şekilde. Tamam, şimdi arkadaşım Şamil'in yanına geldik.
Nasıl ya?
Arkadaşım tıp okuyor. Burada şu an stajdasın, değil mi?
Evet.
O zaman ve onun arkadaşları. <laughs> Tanıyalım şöyle.
Ben Şamil Berber. Tıp fakültesi öğrencisiyim. Kanka bu da şey gibi oldu ya. Kanka kamera olunca bir kasıntı oldu sanki.
Evet. Adam kasını <laughs> terleme geldi biraz.
Kasma oğlum kendini sen. Ekran yüzüsün oğlum sen. Yapma şöyle şeyler.
Yok yok.
Ben sen karşıya otur şuraya.
Şamil, bu çocuk senin sayende ünlü olacak. Ona göre davran.
Benim adam zaten ünlü.
Ünlü et beni. Ünlü et beni Şamil.
Türkiye'de
Kaç takipçim vardı? Türkiye'de ünlü.
Ben o kadar ama.
1000 takipçisi var.
Söyle söyle kanka.
1000, 1200'e geliyor ya.
Oo. Bambaşka bir şey. Kanka böyle böyle herkes.
Yavaş yavaş.
Enes Batur da zamanında 100 takipçiyle başladı.
Doğru. Bir motivasyon videosuna mı döndü?
Lan gri koç musun oğlum sen ya?
Aynen. Bu arada evet.
Yapabilirsin.
Evet.
O zaman Azerice konuşalım yani.
Normalde öyle yapıyor. Herhalde sen orada Azerbaycan Türkçesini
Orada Azerice konuşuyor.
Sen Azerice konuşabilirsin, biz anlarız.
Burada biraz Azerice konuş aynen.
Biz anlar ya Azerice.
Siz de mi?
Biz de sohbet ederken.
Biz o kadar değil.
anlarız yani. Sen konuş.
Biz Yahşi Cazibe'yi izlediğimiz kadar biliyoruz. <laughs>
Yaşlı o da fena değil aslında.
Kayıtta mı esprilerim?
Evet, kayıtlı.
Kayıtta. Aman abi bunları kesme abi.
<laughs> Tamam.
Bunları Şamil yapıyor diye şey yapma ha. Bunlar benim esprilerim kanka şimdi.
Yo yo çalmam.
Benim esprilerimden sonra şu hareket şey oluyor mu?
Alkış mı?
Aynen
Alkış falan.
Yo yo gülme
aynen.
Gülme efekti mi?
efekti.
Evet.
Gülme gülme yani. <laughs> Ya ASMR'lere taktım ya.
<laughs> Tamam.
ASMR
Allah Allah.
Yemek ASMR'si çek.
çok garip ya. Kulaklığı takıyorum kanka. Yurtta yapmam daha. Yapmaya başlamam beni bulamazsın bile. Kulaklığı takıyorum berber. Berber ASMR'si. Biliyor musun?
Hadi yemek neyse de berber.
Sen berber Hasan.
Tokat vuruyor, vuruyor kafasına. Şöyle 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 yapıyor. Şöyle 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 yapıyor. Şöyle şunu şunu yapıyor.
Bunu bizim berber. Türk berber değil mi o?
Şey vuran o tokatçı berber demiyor.
Yok yok kulağı şöyle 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 yapıyor.
Ha, sabunla falan böyle bir şey yapıyor.
He yapıyor işte hepsi. Ay oğlum çok rahatlatıyor. Çok çok güzel
Köpükler falan.
Bir de pislik adam gidiyor geğiriyor.
rahatlatıyor.
Sonra adamın kulağına geliyor üflüyor falan.
Onu kadınlarda da yapıyor.
Yok o kadar benim pislik değil.
Kardeş aynı adamdan bahsediyoruz herhalde sen.
Oğlum benimki bir sürü var video. YouTube berber ASMR yaz.
Tamam ilk çıkan adam işte.
Ben ilk çıkan hiçbir şey izlemem.
<laughs>
Neden?
Nasıl izle? Ben şey diyeceğim ya, bu Çinliler şey yiyor ya.
Şu an biz
Noodle.
Hamam böceği yiyorlar.
çatır çutur çatır çutur.
Akrep yiyorlar. Bunun ASMR'sini yapıyorlar ya.
Evet.
Çok garibime gidiyor ya. Bir de denemek de istiyor. Ya mesela bir tane akrebin tadını merak eden yok mu?
Hayır, neyini merak edeceksin?
Yok mu?
Ben merak etmiyorum.
Sadece kıtır kıtır eklemleri var yani.
Sen etmiyorsun. Sen gördün gerçi.
Görmedim de etmiyorum yani. Ya, akrep gördüm ama yine.
Kanka zorlama, kimse etmiyor. Sen ediyorsun zaten.
Kıtır kıtır eklemi var. Neyini merak
Sen ediyor musun?
Sen kanka ben ediyorum ya.
ediyorsun?
Tamam. At etini merak ediyor musun?
Kesinlikle.
Bak o kırmızıya sorduğunda onlar at eti yemiştir.
Kanka ben de
Tabii tabii at
Etinden sucuk yapıyorlar.
çok merak ediyorum.
onlar normal et yemez. At eti yer ha onlar.
Kim?
Şu Kırgız şeyler
Normal de yerler kanka.
Yiyorlar da at eti.
çok fazla derecede at eti yerler.
Yiyorlar mı?
Evet.
Evet.
Yani tabii at eti bu arada şey değil ki.
Ben de yedim.
Aa, nasıl bir şey?
Bir dakika yorumunu alalım.
Ekşi
Günah
Nasıl bir
kanka.
değil.
şey? Ekşi mi?
Çok hafif ekşi.
Of.
Çok et.
May hoş diyorsun yani.
Evet.
Evet, o hareketi biliyorum.
Et dediğim bu olur.
O hareketi.
Ekşi et seviyor musun?
Bayılırım.
Bir de onun o suda kaynıyor böyle. Onun bir de suyu oluyor işte, çorba diye sunuyorlar onu. O bayağı ekşi bir şey ama sarı böyle hiç güzel gözükmüyor.
O da mı ekşi?
Tadı da güzel değil ama.
Gözükmesi önemli değil. Tadı güzelse.
Ya tadı bence
Oğlum adamlar limon
Tam biraz
güzel değil.
sıkıyor lan.
Atın ekşiliğini mi alıyor o
sunuma da önem veriyor.
O etin şeyi tutuyor.
Limon sıkıyorlar.
çorba?
Etin tadı çıkıyor. Ekşi ya, suyu daha ekşi oluyor.
Hmm.
Suyuna bırakıyor.
Kanka acaba senin yediğin ekşimiş olmasın ya?
Böyle peki yumuşak mı bayağı?
Yok.
Böyle ağızda dağılıyor mu?
Genel olarak bir ekşilik var.
Güzel oluyor. Nasıl?
Ağızda dağılıyor mu yiyince böyle? Nasıl bir...
Yani hafif sert.
Böyle lif lif mi oluyor yoksa?
Yok, lif lif değil de normal dana eti gibi ama çok hafif sert olabilir.
Katır kutur.
Bir de biraz ekşi.
Pahalı ama değil mi?
Evet, yani pahalı bir şey.
Çünkü at <clears throat> niye eti yenir atın?
Niye?
Bir şey yaramayan at kesilir. Burada öyle ama.
Tamam. Ya
Burada koşamayan ata <laughs> poligonda kesilir.
burada şey. Evet dostlar, ben şimdi üniversiteden geldim. Şeyde otogara doğru gidiyorum Maraş'ta. Tabii burada yine konteyner dükkanlar duruyor. Şurada olduğu gibi. Arkadaşlar beni sağ olasın ağırladılar. Benim arkadaşım işte Şamil. Otogara doğru gidiyoruz. Tabii Maraş'tan gitmeden önce bir Maraş dondurması yemek istiyorum. Bakalım nereden alabiliriz? Şu an piyazanın oradayız zaten. Az kaldı. Şu önümüzdeki bina diyorum. Piyaza AVM. Evet, tabii ki Maraş'tan gitmeden önce dondurma yemesek olmazdı. Maraş dondurması aldım. Artık ne zaman gelirim bilmiyorum. Evet, geldim otogara. Şimdi artık gitme zamanı. Maraş'ın otogarı da güzel. Bu da yeni yapıldı. Burası da hadi girip bakalım. Yarım saat sonra uçağım var diyecektim ya. Otobüsüm var. Evet, Maraş'ın otogarı bu şekilde. Şansa bak. Samsun'dan geldiğim otobüsle geri gidiyorum. Aynı otobüse denk geldik. Ben tam denk gelmeyiz diye düşünüyordum ama bununla Samsun'a kadar gideceğiz artık. Geldiğimiz otobüse geri gidiyoruz. Şimdi gidiyorum artık Samsun'a doğru. Bakalım 10 saat daha yolum var. Yozgat'ta bir dinlenme tesisindeyiz. O soğukluk hissediliyor mu? Şu an yaz olduğu için acayip bir soğukluk yok. Ama yine de Soğuk yani buranın soğuk olma bir özelliği var. Biliyorsunuz dinlenme tesisi soğuk olma özelliğiyle beraber otomatik geliyor. Şu ilerisi sıcaktır muhtemelen. Burası soğuk ama. <laughs> Gençler ben geldim artık Samsun'dayım. Evdeyim. Bayağı yoruldum. 10 saat git, 10 saat gel, arada işte üniversitede uğraş falan filan. Neyse bu video da buraya kadar güzeldi. Beni desteklemek için, beni takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yine videolarımı beğenebilirsiniz. Zili bildirim açabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Son defa bir girelim bakalım.